Burnuma kötü kokular geliyor.
Merhaba Yıldız.
Parlak görünüyor. Ha? Hmm. Klan şampiyonu kim? Evet doğru. Benim. Star.
Heh, demek oraya düşmüş.
Bulutta sak.
Mükemmel zafer daha.
Teşekkürler büyük baba. Tada! Bebeğim.
İyi deneme Kipper.
Bir.
<laughs> Atıştıracak bir şey var mı? O kadar.
O zaman şanslısın evlat. Bugün ne hatırlıyor musun?
Oo evet. Uçmak karnımı acıktırdı.
Hey, o...
Oh, dondurma kamyonundan Super Slam Sundae'yi almak için
O evet. Bugün keyifli yemek cuması. Tüm yemek kamyonlarıyla. Hı hı. Üzgünüm Keeper. Ne yazık ki hamsi
can atıyorum.
<laughs> Çubukta spagetti. Ben geliyorum. Sef gelemeyecek. Gri gelinciğin ortalığı karıştırdığına dair bir uyarı almış.
yemek kamyonu yok. Annem geliyor mu?
Mal.
O da annem harika ışındır.
İşte budur. İşte.
Şey, onu durduracak biri varsa.
İcadım. Ben buna bak ve parla diyorum. Gitmeye hazır mısınız?
O nedir Henry?
Bu benim yeni arkamdaki şeyleri görebiliyorum. Kurabiye kavanozunu açmaya çalışan Kipper gibi. <laughs> Bu taraf gözlerimi güneş ışığından koruyor. Bu tarafta bir ayna.
<laughs>
<laughs>
Hey!
Hops, bunun için çok özür dilerim.
Hmm, olacak iş değil. Anahtarlarımın kapıyı kilitleyip gidelim mi? Hı? Bir sorunumuz var. Şehir burada olduğuna çok emindim.
Fotoğrafım yok muydu?
Fotoğraf çerçevesi, anahtar, her yerinde parlak şeyler kayboluyor.
Hey, burada annemle benim bir...
Sının beklemesi gerekecek. Işın kontrolüne. Lar.
Oo, bütün parlak şeyler.
Keyifli yemek cuması.
Biliyordum.
Ah, parlak şeyler. Benim için çok
Bu Kaptan Fishbeard.
beğeniyorlar. <laughs> Çok anlamlılar. Onları çalmayı seviyorum çünkü beni çok mutlu. Hey! Gemirat! Ne güzel, değerli, parlak bir ganimet. <laughs> Aşkına! Yelkenleri çek Leonard. Koleksiyonum için en büyük ve en... Başka ne alabiliriz Leonard? Parıltı. Çok sabırsızım.
Keyifli yemek cuması.
En parlak parçayı kapmaya gidiyoruz. <laughs>
Aa, kaşınan serçe parmağım bana Kaptan Fishbeard belediye çanını çalma...
Belediyenin orada. Herkes midesini doldurmakla meşgul.
Gezegendeki en gelişmiş süper kahraman teknolojisi bulunuyor. Bu neden çalışacak diyor. O yepyeni parlak çanın içinde.
Hadi parla!
Demek biliyor musun Zoe?
Parlama zamanı. Parla. Dünyayı kurtar. Süper kahraman. Parla. Hadi parla. Hadi gidelim Buz. Küçük ve güçlü. Tamam.
Yakala onları Yıldız Kız.
Gitme zamanı.
Hadi fırla.
Kipper, bu hırsıza kasabanın çıkışını gösterirken beni koru. Büyük baba, Fishbeard çana doğru gidiyor.
Biliyor.
Iı.
Biliyor musun?
Al derin bir nefesi. Plan
Biliyordum. İşler sarpa sarmaya başladığında ne yapacağını hatır...
kurup yap elinden geleni. Teşekkürler büyük baba.
Olarak bugün gelen herkese teşekkür ederim. Gel. Merhaba arkadaşlar. Somerset Belediye Başkanı.
Gerçekten çok eğleneceğiz ben. O...
Hadi ayakkabılar.
Boost sana doğru geliyor.
Oo.
Fırlayalım. Pozisyonumu aldım.
Bak için çok uzaklara seyahat ettim. Parlak ödülümü al.
Oo. Ben
Ya.
varken olmaz Kaptan Fishbeard.
Yo.
Olmayan şeyleri almanın hoş olmadığını öğretmedi mi Fishbeard?
Au.
Annen sana ait olmayan...
Kokla da dedi. Ha? Durup balıkları...
Göremiyorum. Hey, göremediğin şeyi çalamazsın. Hiçbir şey. Boost, bak ve parla. Git gününü aydınlat.
Oh, göremiyorum.
Oo.
Balık parçalarını at.
Ha?
Bakın. Fishbeard çanağı.
İğrenç.
Ha!
Ha?
Kaçıyor. B planı, çanı o gemiden al derin bir nefesi, plan kurup yap elinden geleni.
Gel bana, gel.
Hemen almam gerek. Sana ait olmayan bir şeyi iade etmene yardım ediyorum.
Ah, ay kıvrak levrek yine mi sen?
Sana... <laughs> Wow! Kabarcık ışını fırla!
Sıkı dur Leonard, birazdan çıkacağız. Uzaklaş oradan seni pis kuş.
Hah, bu iş böyle olur.
Ben çanı götüreyim. Sen de eşyaları iade et.
İşte budur Yıldız Kız.
Etme Fishbeard. Yelkenine biraz rüzgar göndereceğim.
İmdat!
Merak
Hayır, hayır, hayır.
Kahramanlık işleri beni çok acıktırdı.
Neyse ki bugün keyifli yemek cuması. İşte bu kadar.
Seni bilmem ama bütün bu süper kahraman... <laughs>
Merhaba.
Evet, annem için fasulyeli çörek alabilirim.
Aha! Adı için teşekkür etmek istiyorum. Ve keyifli yemek cumasını.
Anne.
Ah, merhaba tatlım. Yıldız kızı gördünüz mü? Canı kurtar.
Zoe, senin sayende.
Hayır, onu görmedim. Annemin kızıyım değil mi? Ha büyük baba? <laughs>
Somerset'te herkes güvende olarak uyuyacak. Ve tok karınla tabii.
Merhaba Zoe. Merhaba baba.
<laughs> Tam lafının üstüne.
Merhaba. <laughs>
Ben geldim. Duydum.
Hmm, süper kahraman işleri işte. Oh, ne?
Oh, merhaba tatlım. Esaslı bir gün geçirdiğini duydum. Bakıyorum biri çoktan bir lokma almış bile.
<laughs> Ama ben yapmadım. Sana tatlı fasulyeli çörek aldım. <laughs> Yaptım.
Aa.
<laughs> Şey, yapmış olabilirim. <laughs> Tamam yap. <laughs>